Oh yeah. Evet arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir vloguma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün streetlifting antrenmanımdan sizlere bahsedeceğim. Yine pull-up dips hareketleri yapacağız ama öncesinde yemek yapmaya üşendim. Bir tane de arkadaş yolda kalmış. Onu kurtarmaya gitmeden önce hemen builder yaptım arkadaşlar. Yapacağım daha doğrusu. Sonrasında bu çantayı toplayıp çıkacağız, gideceğiz. Bu süreci de sizlere anlatmak <laughs> istiyorum. Bugün yapacağımız antrenmanların mekaniklerinden bahsedeceğim size. Çoğu streetlifter arkadaşımız beni izliyor sağ olsunlar, destekliyorlar. Yani neden o hareketi öyle yapıyorum, asistanı neden böyle yapıyorum veya veya zorlanma derecesi R R'ı neden o şekilde tutuyorum. Hepsiyle birlikte konuşacağız arkadaşlar. Şu builder yapayım, sonra yola çıkalım. Evet arkadaşlar, builder'ımızı içtik. Şimdi antrenmana gideceğiz. Bu arada bu montu giydiysem kış sezonu gelmiştir ve biliyorsunuz ki kış sezonu olan Ozan Workout bir başka oluyor. Şimdi iki güzel haberim var. Birincisi, bu videoyu yayınladığımda tarih on iki Kasım olur büyük ihtimal veya on üç Kasım. Arkadaşlar on sekiz Kasım'da HiQ birinci yıl dönümüne giriyor ve bu yıl dönümüne özel yüzde yirmi minimum olacak şekilde yüzde kırka elliye varan indirimler olacak. O yüzden herhangi bir şekilde HiQ takviyesi alacaksanız, ürünü alacaksanız almamanızda fayda var şu anlık. Sizin iyiliğiniz için söylüyorum. İkinci güzel haberimiz, Snap takozlarımız satışa çıkacak yakında. yüz çift takoz biri arıyor. Kim arıyor la beni? Alo. Ha, müsaitim. İlk stokta yüz çift takozla birlikte girmeyi düşünüyoruz. E, fiyatları olabildiğince minimum tutmaya çalışacağız ve ne kadar kar marjı koyduğumu da sizlere söyleyeceğim. Yani o kadar zengin olmayacağız yani bu işten. Sizlerin isteği üzerine bundan yaptırmaya çalıştık. Ve zaten biliyorsunuz ki ilk takozlarımız bunlar. Ozan Workout. Bunlar yadigarlar. İşte bunlar da yeni çıkacak olan takozlar. Tabi burasına baskı falan yaptıracağız. Hem takoz alırsınız hem de beni desteklemiş olursunuz. O yüzden de çok teşekkürler. Şimdi yola çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ısınmayı tamamladım. Isınma toplamda on bir dakika sürdü. Şimdi ön ısınmalara geçeceğiz. Ön ısınmalar derken nelerden bahsediyorum? Mesela chin-up yaparken chin-up'ta sadece hang on the bar'da beklemek veya skapula kaslarımızı, yani skapula, skapula kemiklerimizi hareket ettirmek. Bunlar ön ısınma olarak geçiyor. Ön ısınma antrenmana dahil midir? Evet. Verim alınır mı? Onda da evet. O yüzden ısınmalarınızı yaptıktan sonra ön ısınma hareketlerini yapabilirsiniz. Ön ısınma hareketleri sadece pull-up için değil. Mesela bench press'te ön ısınma nedir? Diyelim yüz kilo ile beş çarpı beş girmeden önce ilk altmış ile seksen ile ısınırsınız. Sonrasında yüz kiloya geçersiniz. Yani her hareketin kendine özel ön ısınmaları vardır. Şimdi ilk hareketimiz olan dört çarpı yedi chin-up'la başlıyoruz. Let's go. Neden dört çarpı yedi yapsın? dört set nereden geldi, yedi tekrar neye göre geldi, bunları neye göre antrenmana ekledi? Arkadaşlar antrenman programınız eğer ağırlıklı barfiks ve ağırlıklı dips gibi amiral hareketlerse haftalık yapmanız gereken total setler var. Toplamda on iki veya on beş set girmeniz lazım ki optimal gelişiminiz olsun. Siz bunu beş set, beş set, beş set üç gün haline de yayabilirsiniz. üç set, üç set, üç set, üç set diye de yayabilirsiniz. Ama buradaki önemli olan nokta üç set yaydınız da hacim nasıl? Intensity nasıl?
Bunlar önemli. Siz o saymış olduğunuz dört setlik antrenmanda her sette failure'a giderseniz nane yediniz, gelişemezsiniz. O yüzden arkadaşlar her yapmış olduğunuz antrenmanda intensity değişmeli. Yani mesela benim bugün yapmış olduğum antrenman çok fazla zorluyor mu? Zorlamıyor. İçeride iki tekrar sayısı bırakıyorum. R P sekiz ve tekrar sayısı yedi. Tekrar sayısı yedi olduğu için ağırlıklar düş. Ağırlıklar düşüyor, tekrar sayısı artıyor. Bu antrenman bir nevi benim için recovery, haftayı kapatma antrenmanı. Çünkü haftada zaten ben üç çarpı üç antrenmanında yüz kilo ile iki tekrar dips girmiş. Bugün de aynısını yaparsam sinir sistemi iptal olur ve bir sonraki hafta bloğunu etkiler. O yüzden ezber iş yapmamanız lazım. Birazcık araştırın veya street lifting anlamında benden koçluk alabilirsiniz. Şimdi ikinci sete geçelim. Şimdi ikinci setten öğrendiğim şeyleri sizlere aktarmak istiyorum. Hani her set bir şeyler öğreniyorum, her antrenman bir şeyler öğreniyorum. Özellikle bu tarz güç antrenmanlarında arkadaşlar dinlenme süresi çok önemli. Mesela ilk geldiğimde yedi tekrar çok basit çıkarken ikinci setteki yedi tekrar ilk setteki yedi tekrar gibi olmayabiliyor. O yüzden burada önemli olan nokta dinlenme süresi. Mesela ilk sette üç dakika dinlendim. Şu an dört dakika dinlenmem gerektiğini öğrendim. Çünkü aynı set ve kaliteyi tekrardan almak istiyorum. Eğer üç dakika dinlenirsem altı tekrarda tıkanacağım ve antrenman yine çöp olacak. Çöp olmayacak da istediğim verimi alamayacağım. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Antrenmana gidiyorsunuz, kaslanmak için gidiyorsunuz, güçlenmek için gidiyorsunuz. Neden boşa çalışmış gibi hissedin. O yüzden arkadaşlar düzgün şekilde çalışmak ve nabza göre şerbet vermek lazım. Let's go.
Çekelim yani.
Çekebilecek misin bakayım?
Sıkıntı yok, ben çekebilirim. Ozan beni üzüyor arkadaşlar. <laughs>
Lan sayfa yine geldim lan videoya. Lan yine yine geldim.
İyi, arka kollar büyümüş ha bayağı. Arkadaşlar omuz başını görüyorsunuz. Net üç boyut.
Güzel. Güzel. Verim alıyorum bu antrenmandan. Şimdi dipsin özetini de geçeceğim size.
Şu an antrenman şeyin metodun kendi özel mi?
Aynen. Anlatıyorum ya millete neden dört set, neden yedi tekrar, neden R P sekiz. Yine aynı muhabbet arkadaşlar.
Aynen öyle.
Mesela bugün bu haftamızda bir tekrarla iki, bir setle iki tekrar yüz kilo ile dips attım. Şimdi yine aynısını yaparsam biz patlarız. Böyle gelişim olmaz, recovery olmaz. Sinir sistemi denen bir olay var, fatigue. Fitness seviyeniz aynı kalırken fatigue artar. Bu sefer ne olur? O girmiş olduğunuz yüz kilo ile atmış olduğunuz iki tekrar var ya, sanki size yüz beş kilo ile atıyormuşsunuz hissine kaptırır.
Veya daha fazla.
Daha fazla. Veya attıramayabilir. Kilo düşer.
Arttıramayabilir. Evet. Sinir sisteminiz yorgunsa ve sürekli sakatlıklara doğru eklem yorgunluğu, adele yorgunluğu devam.
Sıkıntı. Bu sefer ne olur? İki haftada bir deload'a girmek zorunda kalırsın. Gelişimini baltalarsın. Devam. Adapte sağladık biraz.
Belli oluyor abi zaten abi.
Benim
Ne oldu lan? Dur dur sakin.
Dips yaparken göğsüme bir ağrı girdi. Onu da zaten şu an izlediniz. Umarım ciddi bir şey yoktur. Yani yeter. Eğer bu sakatlanmaysa eğer, eğer şu an yaptığım benim sakatlanmaysa, ya konuşmak istemiyorum ya. Antrenmana devam. Antrenmana devam. Gerçekten bazı kararlar verilmesi lazım. Görmüş olduğunuz gibi tam dips'in sonuncu setinin sonuncu tekrarlarında birden sol ön omuzla göğüs bağlantı noktama inanılmaz bir ağrı girdi. Sonrasında tabii ki o anın adrenaliniyle, sıcaklığıyla bir şey hissetmedim. Hatta dedim ki triceps pushdown'la devam edeyim. Triceps pushdown'u yaptıktan sonra ara ara böyle yapıyorum, tamam mı? Ama bunu yapma sebebim refleksten dolayı, yani böyle anladınız mı? Bir yeriniz acır ya, şöyle bir ne oluyor ya falan yaparsınız. Öyle yapmaya başladım. Sonrasında arkadaşlarımla paylaştım olayı. Saike ile paylaştım. Bana dediler ki barfiks çekebiliyor musun? Hani ben orada overhead press yapacaktım. Saike dedi ki zorlama, yapma. Dedi bir barfiks çekmeye çalış. Arkadaşlar barfiks'e asılırken zaten sizin bu yani baktığınız zaman geriliyor, tamam mı? Barfix'i çekmeye çalıştım, barfix de çekemiyorum. Dips de yapamıyorum. Şınav da yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Sadece belirli başlı fitness hareketleri yapabiliyorum. Yani Ozan Workout'u Ozan Workout yapan spor branşlarından elinde olmayan sebeplerden dolayı bu hareketleri yapamamak beni gerçekten çok üzüyor. Beni gerçekten korkutuyor. Ben spor yapmayı çok seven bir insanım. Kanalda dört yüzden dört yüz tane videom var. Gerçekten calisthenics anlamında dört yüzden fazla videom var. Ama gel gör ki bu sporun bana böyle yapması beni çok üzdü. Çok üzüyor. Mutluydum. Keşke iki yıl önceye dönebilsem. Canan, Canan'ı da alayım. iki yıl önceye döneyim. Param, mülküm, hiçbir şeyim olmasın. Sadece calisthenics yapayım, video çekeyim. Öyle bir döneme tekrardan dönmek isterdim. Mutsuzum arkadaşlar. Sakatlandım tekrardan. Ne güzel yarışma hazırlıklarım vardı. Ne güzel iki bin yirmi üçte farklı bir Ozan Workout, Stay Fit, Street Lifting kariyeri izleyecektiniz. Ama hayat bir akış. Hayatın ne getireceği hiçbir zaman belli olmuyor. Gördüğünüz gibi yani. Ama arkadaşlar yani şöyle bir karar da vermek istiyorum. Ben bunu uzun uzadıya düşündüm. dört beş saat falan böyle. Ben street lifting yapmak istemiyorum. Street lifting sporu bana artık zarar veriyor. Her ne kadar hacim hesabı yapsam da, kalori hesabı yapsam da, recovery'me dikkat etsem de, sıcak soğuk soğuk duş, hepsini yapsam da bu spor bana zarar veriyor. Bu spor benim sporum değil. Bunu bana street lifting sporunun kendisi söyledi. Ben, benim kendi başıma almış olduğum bir karar değil. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte ne yapacağım hakkında hiçbir bilgim yok. Arayış dönemindeyim arkadaşlar. Ve uzun bir sürede arayış döneminde kalacağım. YouTube'a nasıl vloglar gelir, nasıl videolar gelir bilmiyorum ama bu yapmış olduğum konuşma tamamen kitleye oynamak amaçlı değil. Beni izleyen burada üç bin beş bin insan varsa onlara konuşuyorum ben. Belki fitness yaparız. Arkadaşlar fitness yapmak istemiyorum ben.
Ben fitness yapmak istemiyorum. Bana diyorlar fitnessçısı falan. Kardeşim ben fitnessçi değilim. Ben benim fitness yapma sebebim calisthenics branşında daha iyi olabilmek. Yani düşünün arkadaşlar, barfiks çekerken ki kullanmış olduğunuz kas grupları ne kadar güçlüyse ve siz bunu ne kadar barfiks antrenmanları ile spesifik birleştirirseniz o denli calisthenics'te iyi olursunuz. Benim de yaptığım şey buydu. Ağırlıklı barfiksimi geliştirmek için yapmış olduğum fitness hareketleri. Ne oldu? Hiçbir şey yapamıyoruz şu an. Kendi vücut ağırlığımda bile barfiks çekemiyorum, dips yapamıyorum, şınav yapamıyorum. Geldik en başa amına koyayım. Ne olacak şimdi? Bir hafta falan dinleneceğim. Yani beni biliyorsunuz arkadaşlar. Ben sürekli antrenman yapmak isteyen, yerinde duramayan, antrenman yapamayınca mutsuz olan birisiyim. Bu dönem boyunca tabii ki evde durmayacağım. Giderim bacak çalışırım abi. Buram ağrıyorsa bacak çalışırım. Gider kol çalışırım. Göğsümü ağrıtmayan hareket yapar bir şekilde antrenman yaparım. Bulk sezonu iptal. Bak bugün karar verdim. Bulk sezonu bitti kardeşim. Bu saatten sonra bulk malk yok. Bu saatten sonra canım ne istiyorsa onu da yapamayız. Duymak, konuşmak istemiyorum aslında ya. Calisthenics serüvenimin bitmesini istemiyorum. Ben de bodybuilding yaparım ama beni ben yapan şey calisthenics arkadaşlar. Street lifting'i komple bırakıyorum. Street lifting videosu bir daha bu kanala gelmeyecek. Hiçbir zaman gelmeyecek. Neden gelmeyeceğini de söyleyeyim. Sakatlıklar gelip geçici şeyler. Ama arkadaşlar ben yarın bir gün tekrardan yüz kilo ile birlikte dips atmaya başladığımda kafamda ya sakatlanırsam soru işareti olacak. Veya yetmiş kilo chin-up'ın üstüne çıktığında ya benim bisepsime kramp girerse diye veya bileğim ağrırsa diye soru işaretleri olacak. İşte sakatlıklar size böyle paranoyaklıklar yaptırıyor. Dolayısıyla bir daha ben iyileştiğim zaman sizce yüz kilo ile birlikte dips atabilecek miyim? Aynı rahatlıkta, aynı korkusuzlukta atamayacağım. Ve bunların benim kafamda olduğu bir sporda ilerlemek veya ilerlemeyi düşünmek ne kadar olası. O yüzden beni üzmeyen, uzun soluklu yapabileceğim ve yaptığımdan da mutlu olabileceğim şeyler yapmam lazım. Mesela calisthenics veya fitness. Hayat bir akış. Ozan Workout'un beş dakika önce dedikleriyle şu anki dedikleri bir olmayabilir. Şimdiden çok teşekkür ediyorum geçmiş olsun mesajlarınız için. Sağlıcakla kalın. Stay fit.